Son iki bölümdür sadece resmen bir görev yapıyoruz ve bölümler diğerlerinin aksine biraz sönük kalıyor, farkındayım. Hatta bu videonun süresine de yansıyor. Fakat benim burada yapabileceğim bir şey yok. Çünkü Trevor eski dostuyla buluşmaya giderken ve hatta buluştuğunda ve buluştuktan sonra bile oyun diyaloglar üzerinden ilerlemeye başladı. Yani ilk bölümlerdeki gibi bir aksiyon olmuyor ki anlatalım. Michael'ın Simeon'u dövmesi, yatını ve oğlunu kurtarmaya çalışması, kızını elinden alması gibi şeyler yok.
Pornocu.
Yine de bu bölüm inanıyorum ki son ikisine kıyasla daha iyi olacak çünkü suikast görevlerine başlayacağız. Ama gelin önce 9. bölümde neler yaptığımızı bir hatırlayalım. Trevor döndükten sonra Dave'le konuşan Michael kendisinin şantajına uğruyor ve bir cesedi teşhis etmek üzere kendisi de bir ceset olarak morga yollanıyor. Bu aradığımız adamın adı Ferdinand Kerimov ve ilerleyen bölümlerde müthiş bir görevi var ki anlatmak için sabırsızlanıyorum. Bu görevi tamamladıktan sonra Michael baktı ki bu işin sonu yok. Bunlar sürekli bir şeyler isteyecek. O da Franklin'le buluşma ayarlayarak şehirden gitmesini söylüyor. Burada Franklin'in ne kadar vefalı bir adam olduğuna ilk defa şahit olduk diyebilirim. Tabii ilk görevde tekne için yaptıkları da takdire şayandı ama bunu yaparken aklında kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez düşüncesi olduğuna adım gibi eminim. Fakat süreç boyu Michael'a olan saygısı giderek artmış adamın. Özellikle soygundan sonra. Bunu ben seninle bir vurgun yaptım, hayatım boyunca kazandığımdan çok kazandım. Sen bana yardım ettin, şimdi ben de sana yardım edeceğim sözünden anlayabilirsiniz. Michael da kendisinin bu tavrı karşısında ona güzel bir soygun ayarlayacağının sözünü vererek bölümü bitirmişti. Bu arada yorumlarınızı büyük bir keyifle okudum. Özellikle sorduğum soruya verilen cevaplar arasında çok iyiler vardı. Oyunları böyle üstünkörü, bir yere gidiyoruz, adamı vuruyoruz, ara sahne giriyor tarzında değil de araştırarak oynamanızı beğendim. Franklin'e geçiş yaptığımızda kendisini Michael'dan ayrıldıktan sonraki halde buluyorsunuz. Rockstar Franklin'i bir anda bambaşka bir yere ışınlamamış. Oyun saatine kadar düşünüyor adamlar. Ben de tam iki bölümdür Franklin'e ağırlık vermiyoruz, biraz görevlerini yapalım derken Lester'dan bir mesaj geliyor. Söylediğine göre bizim için bir fırsatı varmış. Ha bu arada şunu da belirteyim. Eğer ki ben bu oyunu 1080p Very High'da oynarken bile bu kadar keyif alıyorsam 4K 144 FPS'te oynarken nasıl zevkten dört köşe olurum tahmin edemiyorum. İnanıyorum ki o günlerde gelecek. Vice City'deki suikast görevleri telefon görevleri olarak da geçerdi çünkü bu görevler telefondan gelirdi. Siz de Lester gibi tüm gün bilgisayar başında takılan birinin aynen öyle yapmasını beklerken adam bastonlu olmasına rağmen gelmiş. Sanki iki yabancıymış izlenimi vermek isteyen Lester, Franklin'e Life Invader olayını duydun mu diye sorduğunda siyahi dostumuz "Aa, onu siz mi yaptınız?" diye şaşırıyor. Kafasını patlattığımız Jay Norris her ne kadar çocuk işçi çalıştırıp kar elde etse de, herkesin bilgilerini çalıp satsa da, hatta arkadaşlarının fikirlerine bile konup Mesih gibi ortada gezse dahi Franklin televizyon önünde kafasının patlamasını hak etmediğini düşünüyor.
Man, I don't know, homie. Dude I saw a child slave. He stole and sold everybody's private information. Ripped his own friends' IDs off and walked around like the Messiah while doing it, but I don't think the nigga deserves that.
Lester da ah siz şu ahlakçılar yok mu ahlakçılar, kiralık katile kiralık katil gibi davranmasını söylediğinde böyle isteksiz oluyor tarzında bir cümle kuruyor.
He stole Are you just a moral majority? You know, that's why the world is the way it is today.
Franklin'in karşısında söylediği cümleden hiçbir halt anlamadım.
Paid thugs stand in when someone asks them thug for a good cause.
Lan dedim, acaba problem bende mi, ben mi dikkat eksikliği yaşıyorum? Sonra çevirinin kötü olabileceğini akıl ederek orijinal halini açtım ve kabaca şöyle diyor.
Man, check this out, homie. I like ideas on so much than them psychotic assholes.
Tamam, ben de insanların Kafasını uçurmayı severim, yani öldürmeyi severim ama bunu iyi bir iş olarak görmem.
Don't
Yani yaptığın iş sanki dünyaya bir iyilikmiş gibi kendini haklı çıkarma demek istiyor. Neyse, lafı fazla dolandırmayalım. Lester bize Mollis hakkında bilgin var mı diye soruyor. Mollis dediğimiz bir ilaç. Şimdi piyasada bu Mollis'in daha iyisi varmış. Yeni çıkmış. Biz buna Süper Mollis diyelim. Fakat bu ilaç kullanan kişilerde bir takım rahatsızlıklar yapıyor ve kalp krizine sebep oluyormuş. Şirketin CEO'su bunun üstünü örtmek için FDA'ye para vermiş. Bir nevi rüşvet. FDA de Amerika'da ilaçları denetleyen bir kurul. Lester diyor ki sen bu adamı öldürürsen millet asıl Mollis'i kullanmaya devam eder ve Beta ilaç şirketi hisseleri yükselir. Ayrıca size görev için bir keskin nişancı tüfeği kullanmanızı da tavsiye ediyor ki ben sizin yerinizde olsam bu sözlere kulak veririm. Hadi sen şimdi git, ben de sen uzaklaşınca gideceğim dedikten sonra Franklin ağır adımlarla yürüyerek telefonuna sarılıyor ve o malum borsa sitesine giriyor. Burada karşınızda LCN ve Bavsach adında iki borsa var. Başta Lester'ın dediği şirketi bulamadım ve bunları farklı zannederek acaba LCN'de değil de Bavsach'ta mı diye düşündüm. Sonradan anladım ki aradığım şey ikisinde de varmış ve buradaki hisseler tamamen aynıymış. E o zaman bunların farkı nedir acaba diye araştırdım ve Bavsach'taki hisseler online oyundaki insanların alıp satmasına göre şekilleniyormuş. Bir nevi kripto para gibi. Bu bilgi ne kadar doğru bilmiyorum ama birden fazla sitede böyle yazmışlar. Single player içinse hiç fark etmez. İstediğinizden yatırım yapabilirsiniz. Beta ilaç hissesi şu an stabil bir şekilde dururken Franklin cebindeki tüm para olan 211 bin doları hepsine basıyor ve kendisine sadece 50 doları kalıyor. Ayrıca bu işi sadece Franklin'le değil, tüm 3 karakterle yaparak paranızı arttırabilirsiniz. Buradaki detayı fark ettiyseniz sizi tebrik ederim. Gerçekten dikkatli bir izleyicisiniz. Eğer yemeğinizden bir ısırık alırken denk geldi ve izleyemediyseniz tekrar göstereyim. Franklin'in araba çalışına dikkat edin. Diğer iki karakter camı kırıp elini sokarak araba çalarken Franklin ufak bir hareketle çat diye çaldı aracı. Bu bilerek mi yapılmış yoksa arabaya özel bir durum mu bilmiyorum ama benim ilk defa dikkatimi çekti. Lester'ın verdiği tavsiyeye uyarak tüfek almak isteyen Franklin silahçıya gittiğinde cebinde sadece 50 doları olduğunu fark ediyor. Bu parayla anca bıçak alırsınız. Hatta onu bile alamayabilirsiniz. Neyse ki Lamar sağ olsun kendisine birkaç silah aldırmıştı da yumruk yumruğa dalmak zorunda kalmayacak. Aracını engelli yerine park ettikten sonra başlıyor hedefini gözlemlemeye. Sağ altta gördüğünüz çıkış sayacına dikkat edin. Son saniyelerde tık tık diye ses çıkartıp kırmızıya dönmesi beni panik etti ve ben de bu süre içinde adamı vurmam gerektiğini zannederek rastgele birini vurduğumda görev başarısız oldu. İkinci denemede Franklin keskin nişancı tüfeği olmadan uzakta beklemenin mantıksız olduğunu fark ederek hedefine yakınlaşıyor. Meğerse orada eşek gibi çıkış yazmasının sebebi adamın çıkmasına kalan süreymiş. Kafasını otelden çıkarttığı anda Bradley Cooper'ın oynadığı American Sniper gibi hedefini vuran Franklin aracına atlıyor ve polislerden kaçmaya çalışmıyor bile. Ara sokağa giriyor, farlarını söndürüp öylece bekliyor. Böylece bu görevden aldığı para 7000 dolar. Tabi bu borsa karının haricinde, yoksa karının mı?
Bilmiyorum. İşi hallettiğini söylemek için Lester'ı aradığında adam zaten bildiğini söylüyor. Tıpkı Jay Norris'in kafası patladığında hisselerin çakılması gibi bu da anında çakılmış belli. Ayrıca Lester artık çok fazla para yaptıkları için vergilerle ilgili bir sıkıntı çıkmasın diye bir ev aldığını, Franklin'in eşyalarının oraya taşınacağını söylüyor. Artık çatlak teyzesiyle yaşamak zorunda kalmadığı için çocuk gibi sevinen Franklin'in bu evine dilerseniz bir bakalım. Altınızda böyle bir araç varken Franklin'in yeteneği sayesinde elinizi W'dan hiç çekmeden hızlı bir şekilde sürmek mümkün. Tepelere doğru çıktıkça buraları Martin Madrazo'nun evinin olduğu bölgeye benzettiyseniz haklısınız. Ne kadar lüks bir dairesi olduğunu siz düşünün artık. Adamlar eşyalarımızı bizden önce getirmiş. Motorumuz, arabamız, hatta çapı bile getirmişler. Bana sorarsanız bu ev Michael'ın yaşadığı malikaneden daha güzel. Yani ileride zengin olunca, bakın zengin olursam demiyorum, olunca böyle bir evde yaşamak isterim. Evde ne var ne yok diye gezen Franklin içki şişesini görüyor ve günün stresini atmak için kendine bir kadeh şarap dolduruyor. Bakalım bu beni etkiledi mi diye düz yolda yürüme testi yapıp bir tur attıktan sonra bir kadeh daha dolduruyor. Einstein'ın delilikle ilgili sözüne adeta savaş açmışçasına aynı şeyleri yapıp farklı sonuç bekleyen Franklin bir kadeh daha dolduruyor. Bu içkiler de amma fısmış diyerek hızlı hızlı içmeye başlayan Franklin, Kemal Sunal'ın bir acılı bir acılı daha demesi gibi arka arkaya içiyor ve bir anda çarpılıyor. Tabii etkisi kısa sürüyor. Hızını alamayan Franklin evde başka ne var, ne içebilirim derken bu komik sopayı buluyor ve ondan dumanlar çıkartıyor. Bunun az önce içtiğinden daha etkili bir şey olduğu belli. Çünkü her seferinde Franklin iç dünyasına dönüyor ve düşüncelerini çok sesli biçimde duymaya başlıyor. Dışa yansıtmasa bile aslında adamın ne problemleri varmış bir bilseniz.
Man, I'm stoned as a mother. My motherfucking mother. Man, my fucking mother, man, I miss you. You fucking moron, drug addict ass fool. Just like I'm on drugs, shit. Yeah, that's a good ass weed, man. Shit, strong. Makes me feel good as a motherfucker. Clean and relaxed and happy. Yeah, man, I'm happy. I'm happy as you can be when you're all alone and everyone hates you.
Bu kadar kafa bulmak yeter, biraz da araba süreyim diye dışarı çıkan Franklin, yolun ortasında az önce yaptığı yatırımı hatırlıyor ve borsa sitesini kontrol ediyor. Şimdiden %50 karla 105 bin dolar kazanmış bile. Arabayı her ne kadar düzgün sürdüğünü iddia etse de kafası hala iyi ve aslında olanlar bu.
Man, screw this.
Bu gördüğünüz adamın adı Omega ve kendisi uzaylıların ona geldiğini iddia ediyor. Araçları çakılınca da parçalarını bulmak zorunda olduğunu söyleyerek Franklin'e uzun soluklu, toplanabilirli bir yan görev veriyor. Tabii Franklin bununla uğraşır mı? Adam oturduğu yerden borsadan çatır çatır para kazanıyor.
Siktir.
Lan oradan diyerek yoluna devam ediyor. Kafası iyi olduğu için araç sürmekte hala zorlanan Franklin'in teyzesinden aldığı e-postaya bakın. Eve bir süredir gelmiyorsun, merak ettim, bir araştırma yaparak öğrendim ki Vinewood tepelerine taşınmışsın. Sen oraya ait değilsin, sen çöplükten gelirsin, her zaman çöplükte kalırsın tarzında bir nefret mesajı. Böyle durumlarda size en büyük tavsiyem, lan ne yaparsam yapayım kimse beni sevmiyor diye düşünmek yerine bu gibi insanların sizi kıskandığını göz önünde bulundurun. Adam mükemmel bir eve geçmiş, sen hala böyle diyorsan bu kıskançlıktır ve problem sendedir ablacığım. Borsa sayesinde oturduğu yerden tek tıkla para kazanmak tatlı gelmiş olacak ki Franklin Lester'ın ikinci suikast görevine doğru yola çıkıyor. Haritada yazan mesafe birimini kilometreye çevirmek için ayarlara girdiğimde hazır buraya gelmişken size oyunu hangi ayarlarda oynadığımı da göstereyim. Buradan videoyu durdurarak bakabilir ve açıklamadaki sistemimi göz önünde bulundurarak benzer bir sisteminiz varsa aynı ayarları yapıp 72 FPS alabilirsiniz. Vay be, ne uzun cümleydi. Yolda bir kadının soyulduğunu gören Franklin adamı tek kurşunda indirerek cüzdanı sahibine teslim ediyor ve 200 dolar da cebine kalıyor. İkinci görevimiz telefonla veriliyor. Franklin artık işlerin nasıl yürüdüğünü az çok anladığı için yüz yüze görüşmeye gerek yok. Bundan sonrakiler sanıyorum böyle telefonla verilecek. Lester Redwood sigaralarını biliyor musun diye soruyor. Bu şirket çakma jüri üyeleri ayarlamış ve amfizem hastalarına tedavi masraflarını ödetme niyetindeymiş. Franklin'dense birkaç saat içinde bu jüri üyelerini, jüri üyesi ne zor kelime, neyse anladınız, onları ortadan kaldırmasını istiyor. Bunu yaparak birçok kişiye iyilik yapmış olacaksın. Debonair sigara şirketi de dahil diyen, bak bunu diyen Lester kaşla göz arasında tüyoyu veriyor size. Böylece Batta ilaç sayesinde parasını %50 arttıran Franklin 100 bin dolar karla benim borsam burada biter diyerek şimdi de Debonair sigaralarına yatırım yapıyor. Tabii kendisine bir de tüfek alacak kadar para bırakmayı da ihmal etmiyor. 6,5 dakikası olduğundan hızlı bir şekilde hareket etmek zorunda kaldığı için silah dükkanına koşuyor ve gelişmiş dürbün eklentisiyle tüfeğini satın alıyor. İlk hedef bir parkta kaslarını sergiliyor. İkinci ise neden bir keskin nişancı tüfeği almanız gerektiğini gösteren nitelikte. Üçüncü jüri ise anlamadığım bir şekilde cam temizleme platformunda, yani ek iş mi yapıyor bilmiyorum. Sormayın, vurun gitsin. Son hedefine 2 dakika kalan Franklin yetişme umuduyla gazı kökleyerek kaza yapıyor ve çuval gibi yere yapışıyor. Ne çuvalı olduğunu anlamışsınızdır. Son hedefi hareket halinde olduğundan yetişmek için kutunun dışında düşünmesi gereken Franklin zamanı yavaşlatarak adeta James McAvoy'un oynadığı Wanted filmindeki gibi hedefini ortadan kaldırıyor. 4 hedef için 5000 dolar ama yaptığınız yatırım şimdiden 7000 dolar getirdi bile. Hatta sayfayı yeniliyorsunuz, 75.000 oluyor. Redwood sigaralarına baktığımızda ise adeta Sonrası sönmüş bir pipi gibi çakıldığını görebilirsiniz.
Mastürbe
Franklin sadece bir saat içinde hayatını baştan aşağı değiştirecek kadar para kazanmışken Trevor'a geçtiğimizde adamı peşinde bir sürü polis aracı varken görüyoruz. Üstelik bunlar bu zamana kadar uğraştığım en zorlu polisler. Kurtulduğunuzda Brad'den bir e-posta alıyorsunuz. Michael değildir o, sahtekardır. Ben cenaze fotoğraflarını gördüm. Beni ziyarete gel diyor. Çifte standart işte böyle bir şey. Adam size vurur, hiçbir şey olmaz. Siz bir silah çekersiniz, herkes çıldırır. Bu arada hisseler hakkında şunu da söyleyeyim. Sizin sabote ettiğiniz firma düşerken rakip firma yükseliyor ya. Bu düşen firmalar bir süre sonra normal seviyelerine az çok gelmeye başlıyor. Yani önce yükselen, sonra düşen firmaya yatırım yaparak çifte kar elde edebilirsiniz. Trevor da Redwood sigaralarına bastı parasını mesela. Redwood sigaraları, ne havalı bir şirket adı lan bu. Trevor Floyd'un evine gittiğinde kendisini arkasından konuşurken yakalıyor ve bu lafları yüzüne de söylemesini istiyor. Yaptığı terbiyesizlikler artık öyle bir artmış ki bakın çok utanıyorum ama adam Floyd'un kız arkadaşının oyuncak ayısını pipilemiş. Onu da öylece misafir odasının sehpasında bırakmış. Burada bir iki pipi şakası var. Rockstar neden böyle bir şey yapmış anlamadım. Floyd benimkisi küçük, kızlar gördüğünde gülüyor dediğinde Trevor göstermesini istiyor. Adam göstermeyince en sonunda Trevor indiriyor. Bak benimki bu çok özel bir şey değil ama işi hallediyor diyor. Görevin asıl olayına gelirsek. Floyd iskelede çalışıyor ve bizim için ilginç bir şeyler olup olmadığını soruyor. Yani orada benim çalabileceğim değerde bir mal var mı anlamında. Üçü de sanki rıhtımda çalışıyormuşçasına kıyafetler giyiyor ve yakından bakmak üzere yola çıkıyorlar. Geçen yıl 236 milyon dolar değerinde bir kargo limana gelmiş. Trevor da istiyor ki çaldığı konteynerin içinde ne olduğunu bilsin. Hani içinde ananas olan bir konteyner çalmayla uğraşmak istemiyor. Floyd başıboş gezen Merryweather adamları gördüğünü söylüyor rıhtımda. Güvenlik danışmanlığı veren özel bir ordu bu. Eğer ki bir ordu varsa, ortada koruyan adamlar varsa korunmaya değer bir şeyler de vardır diyor Trevor. Üzerimizde işçi kıyafeti olduğu için kimse siz burada ne yapıyorsunuz diye sorgulamıyor. Aksine bizi gören herkes iş kitliyor. Mesela Wade'e bok temizleme işi veriyorlar. Bize de konteyner taşıma işi. Bana sorarsanız oyunun en sıkıcı görevlerinden biri bu. Çünkü kullandığınız araçlar çok yavaş. Geminin fotoğrafını çekmek üzere daha iyi bir açı yakalamak isteyen Trevor çıkıyor vincin tepesine ama bu sefer de vinç kullanma işi kilitliyorlar adama. Şüphe çekmemek için yapacaksın mecbur. Bu arada bunu yukarıdan baktığınız açıyla yaparsanız daha rahat edersiniz. Şimdi adam hem vinç kullanıyor hem yük taşıma aracı kullanıyor. Bence Trevor böyle soygunu falan bıraksa, sigortalı bir işe girse elinden her iş geldiği için iyi para kazanır. Geminin önünü, güvertesini ve arkasını çekip Ron'a yolladıktan sonra Floyd bizi depoya götürüyor. Burada da daha fazla bilgi bulabileceğimiz bir çanta var fakat burası acayip sıkı korunuyor. Trevor İngilizce bilmiyormuş gibi rol yapıp garip bir aksan kullandığında adamlar üzerine geliyor. Manifesto, manifesto, no English falan diyor. Onu kurtarmak isteyen Floyd olaya dahil olunca bizi bırakıyorlar, adamın üstüne çullanıyorlar.
Çantayı alıp kaçarken onu da orada öylece dayak yemeye mahkum halde bırakıyorsunuz. Wade bizden önce eve dönmüş ve adam temizlik yaparken boklar üstüne fışkırmış. O da gelmiş evde oturuyor yıkanmak yerine.
Boklu boklu
Trevor plan yapmak üzere duvarı kullanmak için Debra'nın tablosunu yere fırlatıyor ve başlıyor Lester gibi çizmeye. Şimdi anladığım kadarıyla Mayweather'ın koruduğu iki farklı şey var. Bizimse bunlardan birini çalmamız yeterli. Trevor hangisini seçersek nasıl yapacağımızı anlatıyor ve ben yük gemisini seçiyorum. Çünkü yanılmıyorsam diğerinde bir denizaltı bulmanız gerekiyordu ve o görev acayip sıkıcıydı. Bu soyguna Michael'ı da davet eden Trevor, ondan güvendiği birisini getirmesini istediğinde bu kişinin Franklin olacağını elbette tahmin edebilirsiniz. Böylece söz verdiğim gibi 2250 kelimelik metinle yaklaşık 15 dakika uzunluğundaki videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Her bir yorumunuzu okuyor, sorularınıza cevap veriyor ve mantıklı bir tavsiye ise dikkate alıyorum. Maddi destek olmak isterseniz katıl kısmına göz atabilirsiniz. Ha benim param yok kardeşim, ben izler geçerim derseniz sosyal medyada paylaşarak da destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.